Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki evlenirken üç şey için evlenilir. Ya güzelliği için, ya malı için, bunu biliyorsunuz, ya da dini için alınır. Dini için alınmamış ise onda hayır yoktur diyor. El cezâ min cinsil amel. Malı için mi aldın? Malına hayır göremeyeceksin. Güzelliği için mi aldın? Sıfatı için mi aldın? Onunla da göremeyeceksin. Memurdu, memurluğu için para kazanıyordu. Hayrını göremeyeceksin. Dini için alacaksın. Din hayatın hayatıdır. Bir tanesi dedi ki 2017 var ya şu anda referandum. Evet var. Ya dinle ne alakası var diyor. Dine soktunuz diyor, tamam mı? Bunu diyor dinle ne alakası? Bu siyasidir. El cevap. Ahirette hesabı ve bedeli olan her şeyin dünyadaki şeyleri dindir. Dinin çerçevesi içindedir. Ahirette hesabı ve bedeli olmayan varsa dünyada din çerçevesine girmez. Dinsiz de düşünülür o. Ustada münazaratta diyorlar, sen hep din noktasında düşünüyorsun. Tersini düşünün, dinsizlikle düşünmeyin. Öyle mi düşüneyim diyor. Bir daha söylüyorum. Bir şey siyasi midir değil midir anlamanız için ahirette hesabı ve bedeli oluyorsa dünyada o şey dinin hükümleri içerisindedir. Çünkü dünyada dini olmayan bir şeyin ahiret hesabı yoktur. Yani aldığım nefesi nerede harcadın diye sorulacak mı? Sorulacak değil mi aldığın nefesi nerede harcadın? Var ya.
Zerre miktar hayır, zerre miktar şer.
Zerre kadar hayır, hatta nefes değil mi? Peki nefesinin hesabını vereceğiz. Taraftar olduğumuzun hesabını vermeyeceğiz. Nasıl cerbezelik yapılıyor? Demek ki dinini şey yaparsanız diyor, seçerseniz evlenirken hem dininde hayır görürsünüz, hem güzelliğinde hayır görürsünüz, hem malında hayır görürsünüz. Başka şey için seçerseniz hiçbirinde hayır göremezsiniz diyor. Ha, hayır görmedik mi? Ha, demek ki böyle seçmemişiz. Haber verilmiş. Evlilik farz değil, sünnettir. Bir sünnet için çok haramlara ve ucu belli olmayan dehlizlere yelken açılmaz. Zaten çoğu insan sünnet diye evlenmiyor. Uşkurluğu için evleniyor da faturayı o cinsten sana geliyor.